Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, 2023'te ne kadar maaş alacaksınız? Günlük yemeğiniz ne kadar oldu? Bununla ilgili detaylı bakacağız sizlerle birlikte. Uygar Kipel abimiz paylaşmıştır. Ben de sizlere aktarıyorum. Bundan önce arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Facebook'ta bir paylaşım yaptım. Ve bu paylaşımın altında bayağı yorumlar yazdınız. Beni sevdiğiniz için ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube platformunda işlerimiz için bilgiler paylaşıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımız için de söyleyeyim. Bu kanal işlerimiz için kurulmuştur. Bilgi paylaşımı için kurulmuştur. Kanalda işlerimizle alakalı ilgili maaştır, TC'dir. Ya tüm her şey bu kanalda mevcut arkadaşlar. Bu videodan sonra da TC videosunu yayınlayacağım. Dikkatli bir şekilde izlemenizi ve dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi 2022 yılında bildiğiniz gibi en düşük günlük brüt ücret 294.24 TL idi. Şimdi arkadaşlar eğer ki SGK'da çalışıyorsanız, SGK'ya bağlı kurumlarda çalışıyorsanız veyahut Milli Eğitim Bakanlığı olsun, günlük yevmiyeniz 294.24 TL ise Sağlık Bakanlığı'na aittir. Bu zamlı arkadaşlar 2023'te %10.40 zamlı hali 333.60 yapıyor. Yani vergiyle %15 vergi dilimindeyiz bildiğiniz gibi. Net olarak günlük yemeğimiz 238.49 TL yapıyor. Bu ocağın birinden hesaplanıyor arkadaşlar. Yani günlük yemeğimiz 238.49 TL olmuştur arkadaşlar. 30 günden hesaplandığı zamansa 2023'ün brüt hali 10.008 TL yapıyor. Net hali ise 7.154.82 TL. Bu sadece maaşın 30 günlük halidir arkadaşlar. Şimdi bunlara ilave neler geliyor? Sosyal yardım 2022'de 915 TL idi. Zamlı brüt hali 1010 olmuştur. Şimdi ise 722.22 TL olmuştur sosyal yardım arkadaşlar. Hizmet zammı 35 TL idi. Bu da yani bir fark yok. Neti ise 25.02 yapıyor arkadaşlar. Yemek yardımı 55 TL idi. 60'a çıktı. Yani neti yine de 60.72 TL yapıyor. Giyim yardımı Eylül ayında ödeniyor. 584 TL'de 645 TL oldu. Bunun da net arkadaşlar 461.61 TL yapıyor. Sonda videonun sonunda ekran görüntüsü almanız için de uzaklaştıracağım tabloyu ve bu tabloyu arkadaşlar Telegram grubuna da gönderiyorum. Facebook gruplarında da var. WhatsApp'ta da gönderiyorum arkadaşlar.
Bakabilirsiniz. Hizmet primi %13 hesaplandığı zaman aylık olarak 1147.54. Bu da yapıyor arkadaşlar 2023 yılında zamlı olarak 1266.88 TL. Neti ise arkadaşlar 905.71 TL yapıyor. Fazla mesaide çalışanlar %50, gece çalışanlar %60 hesaplanıyor bildiğiniz gibi. Saatlik hesaplandığı zaman arkadaşlar 66.72 TL, fark yok gördüğünüz gibi. Bunu da nete 47.70 TL yapıyor. Evlilik yardımı 517'den 571'e çıkmıştır. Bu da arkadaşlar nete 567.27 TL yapıyor. İkramiye bildiğiniz gibi 4 defa ödeniyor. Ocak, burada arkadaşlar ikramiye yazıyor da bu tediye 4 defa ödenen tediyedir. İkramiye ayda 2 defa ödeniyor. Bu da toplu iş sözleşmenizde tarihi yazıyor arkadaşlar. Tediye Ocak, Nisan, Temmuz, Eylül'dür arkadaşlar. Bunu detaylı ben sizlere bundan sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Resmi tatil çalışması biliyorsunuz ki 2 yevmiye veriliyor. 2030 TL pardon 667 TL yapıyor. Bu da neti 476.99 TL yapıyor arkadaşlar. Ek ödeme bildiğiniz gibi Mayıs ayında ödeniyor. 2030 TL yapıyor. Bu 2023 yılında zamla birlikte 2241 TL olmuştur. Bunun neti arkadaşlar 1602.61 TL Mayıs ayında ödenecek. Mayıs ayına kadar daha zamlar var, toplu iş sözleşmesi var. Tabii ki de bu artar arkadaşlar. 1600 TL olmaz, 1800 falan olur diye düşünüyorum. Süt parası kadın işçilere 27 TL'den 30 TL'ye çıkmıştır arkadaşlar. Bu da neti 21 TL yapıyor. Sürücü tazminatı günlük olarak 3.17, 3.50'ye çıkmıştır. Net ise 2.50'dir arkadaşlar. Boya, kaynak, kalorifer, matbaa, 1 kilo süt ya da yazıyor gördüğünüz gibi 2.89'dan 3.19'a, bu da neti 2.28'e çıkmıştır. Gece zammı %35 hesaplandığı zaman 1 saatlik arkadaşlar, yani 20 ile 06 arasında olacak. 15.57'den, yani bir değişen bir şey yok, 15.57 ve bu da arkadaşlar net ise 11.13'e çıkmıştır. Şimdi geriye dönük ücretlerle ilgili bir bilgimiz var. Bunu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. 1-1-2022 itibariyle ücretleri %5'i aşan enflasyon farkı yan ödemelerde ücret zamları oranında arttırılmıştır. Yani bildiğiniz gibi asgari ücretten düşük olanların bu nasıl diyeyim geriye dönük ödeme sonradan maaştan sonra da ödenebilir arkadaşlar. 2023 yılı kamu çerçeve protokolü imzalanması ile 1-1-2023 itibariyle geriye dönük ücret alacaklar doğacaktır arkadaşlar.
Bu tablo şu şekildedir arkadaşlar. Şimdi öbür tabloya geçelim. Günlük yevmiyesi 201.66 TL olan işçi arkadaşlarımız da var. Eski günlük yevmiyesi. Bu tabloya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok bir fark yok. Ondan dolayı tekrar tekrar söyleyip sizleri yormak istemiyorum. İkisini de ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Alamıyorsanız da Telegram grubumuzun linki var. Olmayan arkadaşlar da yorum kısmına yazarsa ben gönderirim linkini. Facebook'tan da elde edebilirler. Bana ulaşabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde çalışan işçi arkadaşlarım veya buraya bağlı olan kurumlarda çalışan işçi arkadaşlarım, burayı dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Soran arkadaşlar da oluyor. Önemli notumuz şudur ki arkadaşlar, %14.0, pardon, %14 artı 1 SK kesintisi ve %15 gelir vergisi kesintisi ile oluşan net tutarlara asgari ücretinin ilgili aylardaki gelir ve damga vergi iadesi eklenecektir. 2023 yılı 1-8 ay 1351.98 TL, 9. ay 1680.04 TL, 10, 11, 12. aylarda ise 1777.32 TL indirim uygulanacaktır arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar da alabilir. Tekrardan uzaklaştırdım. Ek ödeme her şey mevcut. Sadece TC'ye odaklanmayın arkadaşlar. Bununla ilgili birazdan video yayınlayacağım. Sorunuz varsa lütfen yorum kısmına yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destekleyen arkadaşlar için de teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.